Bulut abi kızla iki hafta flört ettik. Hiç sorunsuz ayrıldık. <laughs> Ne güzel. Kavga etmeden gayet medeni bir şekilde ama Instagram'dan engel atmış. İki çift laf eder misin? Kesit alıp Instagram'ı hikayeme atacağım. Tamam, kaydet. Başlayınca başladım da ona göre. Şimdi otuz saniye süresi var. Başladım abi de ben başlayayım. Bekliyorum. O, o yazacak. iCloud var.
Aklım başımda değil ki.
Ne eyvah, niye öyle tribe girdiniz ya? İçimden gelenleri söyleyeceğim. Güzel bir hikaye çünkü.
Nazar değdi inan, adım gibi
Başladım da kardeşim.
yine bana haram geceler.
Tamam. <clears throat> Merhabalar. Öncelikle ben bu engellediğin arkadaşın abisi sayılırım. Ben bu gerizekalıyı aylardır tanıyorum. Çok doğru bir karar vermişsin. Bu aptalla kardeş olmasak gerçekten eve almam. Malın önde gidenidir. Fotoğraflarına bakıp bakıp otuz bir çekiyor amına kodumun sapığı. Bir kere yakaladım, ne yapıyorsun dedim. Bari git porno film izle. Çok seviyorum dedi. Ben önünde ayakkabı bağlamaya korkuyorum. Sen yine ucuz atlatmışsın. Bir daha yanına yaklaşırsa polise şikayet et. iki kilometre yanına yaklaşmasınlar. Yaklaşmasın, elektronik kelepçe taksınlar buna. Sapığın önde gideni. Bir kere ben uykudayken böyle yanımda yaptı o hareketi. Kardeştir hani, atsan atılmaz, satsan satılmaz. Bacım, internette tanıştığın herkesle buluşma. Bak ne güzel medeni şekilde ayrılmışsınız. Oldu mu biraderim?